Merhaba arkadaşlar, Sivri Hoca ile Türkçe YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Ne kadar çok kişiye ulaşırsak o kadar çok faydamız olur. Bugün beş dakika Türkçe'de arkadaşlar ünsüz türemesi, diğer adıyla ünsüz ikizleşmesi, ikizleşme olarak da soranlar var ama en yaygın ismi ünsüz türemesi olarak karşımıza çıkar. Kimi sözcükleri arkadaşlar ünlü ile başlayan bir ek, ünlü ile başlayan bakın bir ek ya da sözcük getirildiğinde arkadaşlar ünsüz türemesi, diğer adıyla harf türemesi olur. Yani ünsüz bir harfin türemesi olur arkadaşlar. Dediğim gibi bu konu ses bilgisinin geneli için bunu söyledim. E, telaffuzun kolay olması ile ilgili olan bir konu. Arkadaşlar bakın afı diyemiyorum. Af sözcüğüne e, ünlüyle başlayan bir ek geldiği zaman ben bunu afı diye telaffuz edemiyorum. Hakım diye, ceti diye, hissi diye, zamı diye telaffuz edemiyorum. Otomatik olarak arkadaşlar soru dediğim gibi bu şekilde şu kısımları yine kapatmak istiyorum. Sorunun nasıl geldiğini görmeniz lazım. Soru bir şek- bu şekilde karşınıza çıkacak. Sizin affı derken, hakkım derken, ceddi derken hem yumuşama var bakın hem de ünsüz türemesi var. Hissi derken ve zammı derken bunları görmeniz gerekiyor. Yani bunu böyle düşünmeniz gerekiyor. Reti diyemiyorum. Şıkı, zanı, tıpı, had, e, hadi diyemediğim için arkadaşlar bu şekilde karşıma reddi, şıkkı, zanlı, yine ünsüz yumuşaması vardır. Tıbbı derken hem ünsüz türemesi hem de ünsüz yumuşaması vardır. Haddi derken arkadaşlar yine burada da e, ünsüz yumuşaması ve ünsüz türemesi vardır. Red sözcüğünde de arkadaşlar. E, diğer örneklere geçelim. Haz, hazı diyemiyorum, şeri diyemiyorum, hatı diyemiyorum, sırrı diyemiyorum. İşte hazzı arkadaşlar, şerri, ondan sonra e, hattı, sırrı derken e, bu şekilde karşıma çıkmış oluyor. Yani e, ünsüz türemesi arkadaşlar iki bin on yedi L, e, iki bin on yedi L Y S'de gelen bir soruda karşımıza da çıktı bu. Yani ince sözcüğü P R S M ile yapılan pekiştirmelerde de ünsüz türemesi ve ünlü türemesi olabiliyor. Burada ip ince derken arkadaşlar buradaki P'nin gelmesini ünsüz türemesi olarak iki bin on yedi L Y S sorusunda karşımıza çıktı. Ünsüz türemesi olarak kabul edildi. Mavi derken masmavi, bakın ünsüz türemesi. Sağlam derken sapasağlam, hem ünsüz türemesi hem de ünlü türemesi arkadaşlar burada karşıma çıkmış oluyor. Yani bu şekilde ünlü ve ünsüz türemesi olarak da P R S M ile yapılanlar da karşımıza çıkar. Evet, devam edelim şimdi. Ünsüz türemesi yardımcı eylemlerle oluşturulan birleşik eylemlerde de, yani birleşik fiillerde de görülür. İşte af olmak, hal olmak, hissetmek, bunlar yazım konusunda çok işimize yarayacak. Şu anda bunların yazımı arkadaşlar yanlış olanlar. Bu şekilde yazdığınız zaman, yani ben Hani artistik yapıp kardeşim bunu af olmak diye yazıyorum diyemiyorsunuz. Yani şöyle karşımıza çıktığı zaman pekiştirmelerde herhangi bir ses hadise, birleşik sözcüklerde herhangi bir ses hadisesi meydana gelirse bunlar birleşik yazılıyor. İşte affolmak, hallolmak, hissetmek dediği zaman işte sır olmak, zan etmek, red etmek diyemiyoruz. Arkadaşlar bu şekilde yazarsınız yazım yanlışı oluyor. Sır olmak, işte zannetmek, reddetmek şekilde karşımıza çıkacak. Burada da aynı zamanda ünsüz yumuşaması da karşımıza çıkmış oluyor. Evet, not üç. Sözcüğün kökünde ve sözcüklere gelen yapım ekleri ünsüz türemesi olmaz. Ünsüz türemesi harf türemesidir. Başında da söyledim. Harf türemesidir arkadaşlar. Şimdi öğrenci kardeşlerimiz her gördüğü iki tane ünsüzün yanına gelen, yani şunun gibi her gördüğü, şunun gibi arkadaşlar her gördüğü ünsüzlerin e, aynı harfleri arkadaşlar ünsüz türemesi olarak kabul ediyor. Bunlar kesinlikle ünsüz türemesi olmuyor. Çok dikkat etmeniz lazım. Yani yapım ekleri arkadaşlar e, ve yapım ekleri özür. Özellikle yapım ekleri arkadaşlar e, ünsüz türemesi olmaz. Çünkü ünsüz türemesi harf türemesi olarak karşımıza çıkar. Yani burada hissiz derken yapım eki, işte sessiz derken yapım eki, attırmak derken, bıkkın derken yapım eki. Yani buralarda ünsüz türemesi yok arkadaşlar. İşte telli derken, allı derken, yıllık derken, hatta bile anlamında. Yani bu hatta çalışıyoruz derse ünsüz türemesi olur. Bu hatta bile anlamında. Çünkü bu kök arkadaşlar. Kökte ünsüz türemesi olmaz. Yine hattat da kök, kökte ünsüz türemesi olmaz. Bunlar da arkadaşlar ünsüz türemesi telli, allı, yıllık derken bu yapım ekleridir. Ve bunlar da köktür. Bunlar da ünsüz türemesi yoktur arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle kendinize çok ama çok iyi bakınız.